Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum.
Şeye açılıyor.
Bugünkü ikinci montajımız arkadaşlar. Kombimiz Bosch 2500 arkadaşlar. Bosch 2500 serisi tam yoğuşmalı bir cihaz. Mekanımız biraz dar arkadaşlar. Burası kombi ve çamaşır makinesi odası. Çamaşır odası şöyle. Kombimizin montaj bağlantıları. Eski feroli kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine Bosch 2500 kombimizin montajını bitirdik. Şöyle yoğuşma giderimizi çamaşır makinenin gideri olduğu için oraya çatal atarak hortumdan bağladık. Fleximizi falan değiştirdik. Şöyle uzaktan da göstereyim. Hemen çıkınca şöyle mutfağa giriyoruz. Mutfakta biraz sıkıntılarımız vardı. Şöyle doğalgaz borularını yerden, buzdolabının altından götürmüşler hoca. Başkent Gaz kabul etmediği için şöyle borularımızı değiştirerek acil kesme vanamızı ilave ettik. Tam göğüs hizasına tekrardan yerden 65-70 santimden dönerek buzdolabının arkasından ocağımızı bağladık. Menfezimiz var. Müşterimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ablacığım iyi günlerde kullanın. Gerçekten kombiniz de güzel. Zaten Buderus GB 062 ile Bosch 2500 hemen hemen aynı. Onları tavsiye ettim.
Evet, katılıyorum.
Güzel bir seçim yaptınız.
Beni kararsızlığımdan kurtardı.
Evet, kararsızlığından Bosch 2500'den kendini ispatlamış. 5-6 yıl kullanmış o cihaz. Hani görünmüş.
Hı.
Gerçekten güzel, sıkıntısız güzel bir model oldu. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum Gökdeniz.
Güzel çalıştık. Tahmini 1-1,5 saatte bitirdik sanırım.
Çok hissetmediler bayanlar.
Kırıp dökme yapmadan biraz reklam yapalım. Öv bize abla, öv yani.
Tamam işte, çok temiz çalıştılar.
<laughs>
Alçıları güzel yaptılar.
Ne gördüysen onu söyle.
Sessiz çalıştılar.
Fazlasını söyleme, yeterli bize.
Gayet iyiler.
Şimdi burası Çankaya Çay Yolu arkadaşlar.
Çay yolu.
Yani bugün Çankaya Çay Yolu'ndayız.
Arkadyum'a çok iyi.
Mühendisimizin elemanı geldi. Arkadaşımız şu an çizimini yapıyor. Projemizde bayramdan sonraya kalacak burası. Kurban Bayramı'na tahmini 3-4 gün gibi bir şey kaldı. Şöyle arkadaşlar tekrardan kombiyi göstereyim. Bosch 2500 serisi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, Ankara'da kombi işi bizim işimiz. İmkansızı başardık, mucizeye çözüm arıyoruz. Bizim için olmaz diye bir şey yoktur. Kırma dökme yapmadan elimizden geldiğince temiz ve titiz bir şekilde kendi işimiz gibi tüm işlerimizi yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz da. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Dediğim gibi bu giriş kombi odası, mutfak ayrı. Bu tarz işlerde böyle sıkıntı olmuyor. Ocağımıza vanasını koyduk. Buradan da kombi odasına gidiyor. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Ablama tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İyi günler de kullansın ablacığım.
Abi.